Videoya hoş geldiniz dostlar. Yine bir hazır sistem videosu karşınızdayım. Lakin videoya geçmeden önce dostlar kanala like atıp abone olup desteklerseniz sevinirim. Bu aralar eksi abonelere doğru gidiyoruz çok fazla video atmadığımdan kaynaklı. Zaten herhangi bir hazır sistem videosunda da beğenip alan bir kullanıcı yaklaşık 4-5 bin liraya yakın bir kar etmiş oluyor. En azından bir aboneliği bize layık görürseniz sevinirim diyerekten videoya başlayalım. Dostlar bu videoda 3 tane sistemimiz var. Biri 18.000 lira bandında, diğeri 25, diğeri de 40.000 lira bandında. İlk sistemimiz Ütopya'da satılan Modart'ın X24 isimli sistemi dostlar. DDR4 tarafında görebileceğiniz maksimum sistemlerden bir tanesi. Hem de şu anda fiyat performans olarak da bayağı üstlerde. Eğer hani bütçeniz maksimum buralardaysa bu sistemi tercih edebilirsiniz. Baktığımız zaman sistemde Ryzen 5 5600, RX 7600 8 GB var. RX 7600 arkadaşlar 4060'a çok yakın bir ekran kartı. FSR'la bazen 4060'ın üstüne geçiyor. Bazen RTX tarafında 4060 biraz daha üste geçiyor. Hani biraz daha kas gücü olarak da 4060'tan bir tık daha iyi. Ama tabii ki DLSS ve FSR kapışmasında bir tık arada geri kalabiliyor. Baktığımız zaman Ryzen 5 5600'ümüz var. Anakart tarafında dostlar eğer bütçeniz varsa ve el veriyorsa 1300 lira daha koyarak B550 MK'ya geçiş yapabilirsiniz. Böylelikle sisteminiz hem 4 tane RAM slotuna hem 2 tane M.2 SSD slotuna gelmiş olacak. İlave olarak da sistem PCI 4 desteğine kavuşmuş olacak. Normalde şuradaki A520 serisinde PCI 3 desteği var. Bu da ekran kartı ve işlemciden yaklaşık %10'luk bir performansı sizi geri atar. Eğer 400 değil 450 FPS alırsınız, 440 FPS alırsınız. Anakart geçişini yaparsanız. İlave olarak da çift RAM slota düşmüş oluyorsunuz. Bir tane de M.2 SSD slotuna düşmüş oluyorsunuz. O yüzden eğer bütçeniz varsa B550 MK'ya geçiş yapın dostlar burada. Aşağı indiğimizde 2x8 16 GB RAM'imiz var. Günümüzde hala yeterli. Bizim için bir sorun yok. Zaten B550 MK'ya geçtiyseniz zaten 4 tane RAM slotunuz var. O yüzden herhangi bir sorun olmayacak. İleride RAM sorunu yaşarsanız vesaire 2 tane daha alırsınız. 38 GB'a çıkartırsınız. Ekran kartımızın markası çöp bir marka değil. Burada Asus'un çift fanlı 7600'ü kullanılmış. Kafi. Burada kasa tarafında dostlar 500 wattlık bir kasamız var. Yani 500 watt ileride bu kasaya upgrade çekemeyeceğiniz anlamına gelir. Çünkü bu kasada üstte bir şey koyarsanız buradaki power supply yetersiz gelecektir. Eğer ki ben sistemi aldıktan sonra upgrade ederim diyorsanız ona göre hani buradan yüksek wattlı kasaları tercih yapabilirsiniz ama bu sistemde gerek yok. Ama bir tık daha iyi olsun diyorsanız PowerBoost'un buradaki kasasına geçerek en azından 600 watt'a geçiş yapın ki ileride daha farklı parçalar takaraktan sistemi upgrade'leyebilin. Ama bu sistemde kalacak arkadaşlar için ben bunu aldım bunu kullanacağım diyorsanız baştaki kasada kalın dostlar. Aşağı indiğimizde Ryzen 5 5600 için bir tane kule tipi şart arkadaşlar. Yani burada da baktığımızda minimum 1400 lira bandında. Bir göstereyim. Minimum NZXT'yi tercih ettiğimizde sistem 20.000 lira bandına gelmiş oluyor. Ama en azından full haliyle. M.2 SSD tarafında eğer B550 MK'ya geçtiyseniz 500 GB'a kalabilirsiniz. Eğer diyorsanız ki ben 1 TB'lık alacağım. 1 TB'lıklardan baktığımız zaman Goodram mantıklı olur arkadaşlar. Veya B550MK'ya geçtiğinizden kaynaklı Gen 4 PCI 4 desteğini aldığınızdan kaynaklı MLD 500'e tercih edebilirsiniz. İkisi arasında tercih yapabilirsiniz. 1 TB'ye geçiş yaptığımızda ise 22.000 liraya gelmiş oluyor dostlar. Her şeyle sistem. Bu şekilde bu sistemi tercih edebilirsiniz diyerekten bir sonraki sisteme geçiş yapıyorum. Geçiş yapamadık. Bir sonraki sistemimiz dostlar Game Garage'da satılan Hunter 7A isimli sistem. Baktığımız zaman dostlar DDR5 4070 Super sistem arayan arkadaşlar için koydum bu sistemi. 7500 F'imiz var burada, işlemci tarafında herhangi bir yükseltme yapmaya gerek yok. Aşağı indiğimizde dostlar BIOS'ların B650 MP'sinde kalmak mantıklı. Veyahut hani para koyarsanız tabii ki Asus'ta da geçiş yapabilirsiniz. Burada minimum BIOS'ların B650 MP Pro'sunda kalacaksınız dostlar. Çünkü bunda 4 tane RAM slotumuz var. Gayet güzel bir fiyat performans anakart olduğunu söyleyebiliriz. Ekran kartı zaten Inno 3D'den başka bir tercihimiz yok. RAM tarafında 1x16 kullanılmış. Bunu 2x16 kesinlikle yapacaksınız dostlar. O yüzden hani erken aşamada yapmanız mantıklı. Burada minimum zaten TVMOS tercih edebiliyoruz. O yüzden TVMOS tercih edelim. Aşağı indiğimizde dostlar depolama tarafında zaten sistemimizde PCI 4 desteği var. O yüzden yüksek hızlı bir M.2 SSD tercih edelim. Aşağı indiğimizde soğutucu tarafında da dostlar minimum 240 milimetrelik güzel bir soğutucu tercih edersek bizim için kafi. Baktığımız zaman siyah olsun. Kule tipleri de gider aslında burada. Kule tipi seçmek bir tık daha iyi çünkü diğerlerinde fiyat biraz tuzlu gidiyor. Mantıklı olan burada muhtemelen Thermalright olacaktır dostlar. Böyle de 44.600 liraya full haliyle gelmiş oluyor. Eğer hani ben sistemi kısayım diyorsanız, minimum bütçede 4070 süperle bir şey olsun diyorsanız 1x16 RAM alırsınız. M.2 SSD tarafında bir tık daha yine 1 TB'lıklarda kalmanız lazım dostlar. Çünkü tek M.2 SSD slotu vardı. Gerçi anakartımız B650. Yani fark etmiyor. Dur bakalım B650 MP'ye. Bazı BS'lerinde bir tane M.2 SSD slotu olabiliyor. Evet, tek M.2 SSD slotu arkadaşlar. O yüzden minimum 1 TB'lıkta kalmamız gerekiyor. Bu şekilde bu sistemle bu halde tercih edebilirsiniz dostlar. Bir sonraki sistemimize bakacak olursak bu da ince hesapta satılan 25.000 lira bandıyla dün çıkartmıştı sanırsam, PC hocası olması lazım. i5 14400F, Intel'in yeni çıkarttığı Arc B580 ekran kartı dostlar. Bu da 4060 ile 4060 Ti arasında performans veren ama 4060'ı cidden şamarlayan bir kart. Çünkü 12 GB ve bayağı VRAM'de bizi öne atıyor. Zaten işlemci tarafında da son nesil i5 kullanılmış. Hani i5'in 14. nesli. Burada herhangi bir upgrade yapmaya gerek yok. Sistem zaten canavar gibi çalışıyor. PC hocasının videosuna bakaraktan da görebilirsiniz.
Anakart tarafında dostlar burada B650 serisine geçiş yapabilirsiniz. İleride upgrade yapmayı düşünüyorum diyorsanız. Ama ben bu sistemi aldım bu şekilde kullanacağım diyorsanız da H610'da kalabilirsiniz. Şimdi burada zaten sistem tam anlamıyla DDR5 olduğundan kaynaklı PCI 4 desteği de var. O yüzden çok upgrade'e gerek yok arkadaşlar. Aşağı indiğimizde RAM tarafında yine 2x8 veyahut 16 artı 16'lara bakalım. Yani minimum 2x8 alırsanız sistemde upgrade yapamayacak hale geliyorsunuz. 16 GB RAM bana yeter diyorsanız RAM'i en azından iki parçaya bölün. Eğer ki ben 32'ye çıkartacağım diyorsanız da bakalım hemen buradan 32 GB'lıklardan ne var elimizde. Fiyat farkı çok fazla. Burada da 2 adet, 2 adet. Artı 4000 lira çok fazla geldi. 1x16 yapalım arkadaşlar. İlerleyen süreçte bir tane daha tercih edersiniz aynı RAM'den. RAM'e tıklayamadık, dur. <laughs> Şu an 1x16 demişiz gerçi. Tamam. Herhangi bir upgrade'e gerek yok. RAM tarafında bu şekilde duralım. İlerleyen süreçte aynı RAM'den bir tane daha alırsınız veyahut direkt olarak bakalım hemen şöyle ince hesabın kendi sitesine. 1700 liraya direkt ayrı satıyormuş. Hani aldıktan sonra kasayı bir tane daha yeni sepet açarak sepete bunu eklersiniz. Bu şekilde tercih edersiniz. Kasa tarafında dostlar 550 wattlık bir kasamız var. Yine upgrade'e çok dayalı değil. O yüzden 650 watt'a geçiş yapın. SSD tarafında 512 GB'lık SSD kullanılmış. H610'larda tek M.2 SSD slotu var arkadaşlar. O yüzden yine minimum 1 TB'lık geçiş yapın. Burada minimum Kingston'a geçiş yapmanız gerekiyor. Bu şekilde bu sistemi değerlendirebilirsiniz. Lakin i5 14400F bir tık ısınacaktır arkadaşlar. En azından kule tipi yerine 240 mm'lik çok kaliteli olmasa da bir sıvı soğutma yakışır. Yani Game Power'ın şuradaki siyah sıvı soğutması yeterli olacaktır. Zaten çok üst düzey bir sistem değil. En azından kasayla da uyumlu olur. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. 28.500 liraya gelmiş oldu bu sistemde bu şekilde arkadaşlar. Şu anda yeni yıla girmeden önceki fiyat performans sistemler bu şekilde. Eskisi gibi 36-37 bin lira ya 4070 süperli sistemler yok ne yazık ki. Umarım video bir kesimin hoşuna gitmiştir. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.